Bizans'ın çocukları, İtalyan, İngiliz, Yunan, Fransız gittiler Amerika'ya. Bütün bir Kızılderili halkı yok ettiler, yok ettiler. Amerika diye bir devlet kurdular. Biz yapmadık. Biz krallarla savaştık, kralları yendik. Bu toprakların bedelini canımızla, kanımızla ödedik ve Türk bayrağını dalgalandırdık. Bir zamanlar bu bedeli Çanakkale'de ödedik. 250 bin şehidimiz var Çanakkale'de. Bir zamanlar bu bedeli Allahu Ekber dağlarında ödedik. 70 bin şehidimiz var orada. Bu coğrafyanın etrafına bakın, bütün Viyana kapılarına kadar. Balkanlar, Kafkaslar, Arabistan, Kuzey Afrika, her yerde şehidimiz var. Yemen'de şehidimiz var, Mısır'da var, Mekke'de var, Medine'de var, Arabistan'da var. Viyana kapılarına kadar şehitlerimiz var. Bedel ödedik. Ve halen bedel ödüyoruz. Adı PKK denilen bir örgüt çıkmış, 30 senedir bize saldırıyor ve halen şehit veriyoruz. Öderiz. Vatanımız için ne bedel ödenmesi gerekiyorsa hepsini öderiz. Çıkmış ortaya diyorlar ki biz Bizans'ın çocuklarıyız, Anadolu'yu geri istiyoruz diyorlar. Bunlar istedikleri kadar böyle plan program yapsın kardeşlerim. Hiç endişe etmeyin. Yüreğinizi rahat tutun. Bizim gücümüz var, gücümüz var, gücümüz. İşte Sevr haritası, Kurtuluş Savaşı. Biz bu oyunları daha önceden de gördük. Sevr haritasını Google'dan gençler bulsun baksın. Anadolu'yu yine bunlar işgale kalkıştı. Bizansları yenmişiz. Binlerce yıldır bizi bu topraklardan atmaya kalkışanlarla mücadele etmişiz. Milyonlarca şehit vermişiz ama Türk bayrağını da dalgalandırmaya devam etmişiz. Bu bize şunu gösteriyor. Bizim gücümüz var. Bizim gücümüz var. Eğer bu iş bilek işi ise, yürek işi ise bizim gücümüz var. Vatan için gerekirse tekrar savaşırız. Türk bayrağını da sonuna kadar dalgalandırırız.